Hepinize sevgiler arkadaşlar. 13 Mayıs Çarşamba günündeyiz. Ne gibi etkiler var hepsinin üstünden geçelim şimdi. Ay tüm gün Kova burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Dolayısıyla sosyal ve toplumsal konulara karşı daha duyarlı olacağımız, modern özgürlükçü bakış açılarını destekleyeceğimiz, mantık çerçevesinde ve gerçeklik olgusu çerçevesinde konuları değerlendirmek isteyeceğimiz bir süreçteyiz. Bir şeye ikna olmaya ihtiyacımız varsa kesin net kanıtlar görmek isteriz arkadaşlar. Hava civa böyle boş söylemlerle pek işimiz olmaz. Teknolojik aletlere, yeni modern cihazlara karşı ilgimiz artabilir. Belki bunlarla ilgili araştırmalar yapmak ya da internette dijitalle alakalı yeni projeleri hayata geçirmek için ideal bir süreçtir Ay Kova burcunda olduğu zamanlar. Sabah 7 sularında ise Mars Balık burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar ve 27 Haziran'a kadar bu burçta ilerleyecek. Mars gibi dışa dönük böyle hani risk alayım, cesaret göstereyim, harekete geçeyim, böyle hani hoplayan zıplayan bir gezegenin aslında Balık burcu gibi daha içsel, daha duygusal, daha manevi bir burçta çok rahat ettiğini söylememiz doğru olmaz arkadaşlar. Burada hırs, tutku ve motivasyonu güçlü bir şekilde ortaya çıkartmak biraz zor olabilir, biraz başarısızlık ortaya çıkabilir. Çok çabuk dağılabiliriz, motivasyonumuzu bir yere odaklamak zor olabilir. Üzerinde çalıştığımız iş ve projelerde uzun süre kafa yormak pek mümkün olmayabilir arkadaşlar. Burada bazı hayal kırıklıkları ya da böyle isteksiz hal ve tavırlar, tam onu yerine getireceğim süre zarfı içerisinde böyle hayal dünyasına dalmak, böyle uyku hali biraz ortaya çıkabilir. Burada kendimizi motive etmek için aslında farklı yollara yönelebiliriz. Belki işte alkol, afrodizyak kullanımları burada devreye girebilir. Ya kafam biraz dağılsın diye yapıyorum falan anlayışı ön plana çıkabilir. Ben bunu çok önermiyorum. Çünkü Mars ayrıca vücudumuzun savunma mekanizmasını ifade eder. Onun zaten kendini çok rahat hissetmediği bir burçtayken bir de manipüle edilmeye çalışılması oldukça sağlık konusunda özellikle sıkıntı ve sorunlar ortaya çıkartabilir arkadaşlar. Olumlu yönleri olaraksa biraz böyle fedakar ve özverili yaklaşımlarda bulunduğumuz o arzu ve istek ön plana çıkabilir. İnsanların, etrafımızdakilerin, toplumun ihtiyaçları neyse belki konsantrasyonu biraz oraya ayırmaya çalışabiliriz. Hayal gücü ve yaratıcılıktan da etkili bir şekilde faydalanmaya çalışabiliriz. Çarşamba günü ayrıca Venüs retroya başlıyor arkadaşlar. Venüs her 2 yılda bir retro yapar. Bu sene İkizler Burcu'nda retrosu 27 Haziran'a kadar da sürecek arkadaşlar. Burada Venüs en basit anlatımıyla aşkı, sevgiyi, hoşgörüyü, hayattan zevk aldığımız, haz duyduğumuz konuları ifade ediyor. Finansal temsiliyeti de var. Venüs retro pozisyonda olduğu zaman temsil ettiği şeylerde bazı kısıtlamalar, engellemeler, patinaj çekme durumları, bazı sıkıntı ve sorunlar gündeme gelebilir aslına bakarsanız. Dolayısıyla ilk başta Venüs Retrosu ile birlikte finansal şart ve koşullarımızı çok çok iyi kontrol altında tutmamız gerekiyor. Diğer taraftan hayattan zevk aldığımızı düşündüğümüz konular bize eskisi kadar tat ve zevk vermeyebilir arkadaşlar. Venüs İkizler Burcu'nda olduğu için kurduğumuz diyaloglardan, iletişimlerden zevk almayabiliriz. Eskiden zevk aldığımız şeyler artık bize çok da böyle güzelmiş gibi gelmeyebilir. Aşk ve sevgi konusunda bazı ikili ilişkilerde sıkıntı ve sorunlar gündeme gelebilir ya da problemler varsa bunlar iyicene masaya yatırılabilir. Eteklerdeki bütün taşlar ortaya saçılabilir arkadaşlar. Bu retro zamanında ayrılıkların oldukça fazla ortaya çıkması mümkün olabiliyor. Bunun yanı sıra ise daha önceden yaşanmış ve hala içte ukde olarak kalmış bazı aşklarında alevlenebildiğini söylemeliyim. Yani eski sevgililer hop diye çıkıp gelip ya şunu bir daha denesek mi acaba yönünde böyle bir takım ağız aramalarına veya hani size haber gönderme, İkizler Burcu'nda ya nasılsa hani size tanıdık arkadaşlar vasıtasıyla böyle haber gönderme yönünde etkilere yönelebilirler. Burada bu ilişkiyi tekrar değerlendireyim, ya bir fırsat versem fena da değildi aslında dediğiniz durumlar varsa belki bunu değerlendirebilirsiniz. Daha önceden çözemediğiniz problemleri bu süreçte çözebileceğinize inanıyorsanız eğer buna başlamakta, bunu sürdürmekte bir sıkıntı olmayabilir. Retro sonrasında eğer hala ayakta tutabiliyorsanız bu ilişkiyi istediğinizi elde etmişsiniz diyebilirim. Diğer taraftan medya, iletişim, yayıncılık konularıyla alakalı İkizler Burcu olduğu için Venüs'ün bu alanda retro yapması bazı bu sektörlerde alınabilecek yeni kararları, ekonomik ve finansal anlamda bazı küçülmeleri aslında beraberinde getirebilir arkadaşlar. Burada diğer taraftan duygusallıktan biraz uzak, boş boş konuşmalar halinde yürüyen diyaloglar ve iletişimler söz konusu olacaktır. Yeni ortaklıklar kurmak için iyi bir zaman değildir Venüs Retrosu. Estetik, güzellik, bakım konularında bir takım aktivitelere girmek çok çok doğru değildir arkadaşlar. Ben de gördüğünüz gibi saçlarımı kesmeye cesaret edemedim Venüs Retrosu geliyor diye retronun bitişine kadar da uzatmayı planlıyorum diyelim. Çarşamba günü kısaca böyle arkadaşlar. Umuyorum güzel bir çarşamba geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.